Aziz kardeşlerim, peki bu ayeti biz okuyoruz değil mi? Ben okudum, Allah bana diyor ki dost doğru ol. Amelinde, işinde, metreyle iş yapıyorsan, kiloyla iş yapıyorsan, alıcıysan, satıcıysan, evinde eşine karşı, çevrene karşı, komşularına karşı, memursan, devletin sana vermiş olduğu bir kaleme karşı, devletine karşı, yani boğazından geçen her bir lokmaya karşı dost doğru ol dedi, bana dedi. Siz de okudunuz ayeti, size de dedi Allah. Niye bunu söyleme ihtiyacını hissediyorum biliyor musunuz? Oturup konuşuyoruz. Hepimiz öyleyiz değil mi? Müslümanlar olarak. Müslümanlar dürüst olmalı, Müslümanlar doğru olmalı. Peki kim olacak? Başkaları. Peki bana bu ayet söylemiyor mu? Ben doğruyum ha. Ben dürüstüm. Televizyonda çıkıp konuşuyorlar. Gazeteciler, yazanlar, çizenler, milyonlara, on binlere hitap edenlere bakarsan, e, insanlar dürüst olmalı, doğru olmalı diyorlar. Ama iğneyi kendimize batırmıyoruz. Batırmayınca ortada ciddi eğrilikler var. Ciddi sorunlar var toplumsal olarak. Bireysel iş yapan, topluma hizmet eden vesaire kim ne iş yapıyorsa gittikçe eğriliklerimiz çoğalıyor. Niye? Ayeti üstümüze almadığımız için. Hep başkaları dürüst olmalı, hep başkaları doğru olmalı.